Arkadaşlar merhaba. Dolandırıcılara kötü bir haberimiz var. Artık araçlar güvenli ödeme sistemi devretle alınıp satılacak. Nasıl mı? Birazdan. Eskiden neydi? İster alıcı olun, ister satıcı. Dolandırıcıların kurbanı olmamak şans işiydi. Bin bir yöntem geliştiren bu insafsızlara ya arabayı kaptırıyordunuz ya da parayı. Alıcısınız, parayı veriyorsunuz, ortada araba yok. Ya da satıcısınız, arabayı veriyorsunuz, para yok. Namuslu insana denk geldiyseniz şanslısınız. Öbür türlüsü Allah esirgesin. İşte bu durumdan yoğun bir şekilde şikayet ve mağduriyet haberleri geldiğini gören devlet önlem olarak güvenli ödeme sistemini geliştirdi ve zorunlu hale getirdi. Evet arkadaşlar, artık araç alırken veya satarken dolandırılma korkusu yaşamayacağız. Araç alım satımında kullanılan dolandırıcılık yöntemleriyle ilgili çok sayıda video çektik. Özellikle bir tanesi var ki internet ortamında viral oldu ve 10 milyonlarca kişi tarafından izlendi. Hala da ciddi sayıda izlenmeye devam ediyor. Hatta benim en çok izlenen videolarımın başında geliyor. Siz izlemediyseniz köşedeki i harfine veya bu videonun sonundaki bitiş ekranına tıklayarak izleyebilirsiniz. Peki nedir bu Devret güvenli ödeme sistemi ve nasıl çalışıyor? Bizler araç alıp satarken bu sistemden nasıl yararlanacağız ve yapmamız gerekenler ne? Aklınızdaki tüm soruları cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Anlamadığınız nokta olur veya ben eksik nokta bırakırsam videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. Güvenli ödeme sistemi 15 Ağustos 2020 tarihinde yürürlüğe giren ve başta motorlu araç satışları olmak üzere zorunlu hale gelen Adalet Bakanlığı ve Türkiye Noterler Birliği'nin ortaklaşa geliştirdikleri bir ödeme sistemi. Araç satışlarında bu sistemin nasıl kullanacağını adım adım anlatmaya çalışalım. Bu konuda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gözetiminde ve Türkiye Noterler Birliği güvenli ödeme sistemine entegre çalışan bir sistem var. Adı Devret. Devret, ikinci el bir araç alacak veya satacaksanız alışverişinizi güvenle gerçekleştirebileceğiniz bir mobil uygulama. Devretin güvenliği az önce de söylediğim gibi tamamen Merkez Bankası gözetim ve denetiminde çalışmasına ve de Türkiye Noterler Birliği güvenli ödeme sistemine entegre olmasına dayanıyor. Peki Devret'le 3 adımda güvenli araç alım satımı nasıl gerçekleştirilir? Adım adım gidelim mi? İlk adım sisteme giriş.
Mesela alıcısınız ve aracı görüp beğendiniz, satıcıyla anlaşıp el sıkıştınız. Telefonunuza uygun Devret uygulamasını Google Play veya Apple App Store'dan indirip yüklüyorsunuz. Uygulamayı açıp size sorulan bilgileri girerek üyeliğinizi başlatıyorsunuz. Bireysel kullanıcıysanız üyelik için sizden istenenler isim, soyisim, TC kimlik numarası, doğum tarihi ve cep telefonu numarası. Ticaret yapan biriyseniz şayet şirket unvanı, vergi numarası ve cep telefonu numarasını girmeniz gerekiyor. Bu aşamayı geçtikten sonra adınıza açılmış herhangi bir banka hesabının bilgilerini ve IBAN numarası da giriyorsunuz ki satın almaktan vazgeçerseniz paranız tekrar hesabınıza dönebilsin. İkinci adım talep oluşturma. Bu aşamada devir işlemi yapılacak aracın plakasını, anlaştığınız fiyat tutarını ve satıcının cep telefon numarasını girerek talep oluşturuyorsunuz. Devret sistemi talebinizi satıcıya iletiyor. Geldik üçüncü ve son adıma. Üçüncü adım devir ve ödeme. Satıcının talebinizi onaylaması halinde siz Devret hesabına araç için anlaştığınız parayı yatırıyorsunuz. Devret paranızı devlet güvencesinde saklıyor. Yani satıcıya veya herhangi bir hesaba aktarmıyor. Satıcıyla birlikte notere gidip imzaları atıyor ve işlemleri tamamlıyorsunuz. Noter işlemlerin tamamlandığı bilgisini devrete online olarak bildiriyor ve sistem parayı satıcının hesabına anında aktarıyor. İşlem bu kadar kolay ve güvenli. Diyelim ki bir pürüz çıktı ve siz aracı almaktan veya satıcı satmaktan vazgeçti. Bu durumda ne olacak? Hiç endişelenmeyin. Uygulamaya girip devir detayı bölümünden iptal et butonuna basıyorsunuz ve karşınıza gelen evet butonuna tıkladığınızda işlem iptal ediliyor ve paranız tekrar hesabınıza dönüyor. Hiçbir kesinti olmadan. Eğer alıcı değil de satıcıysanız pek bir şey değişmiyor. Birinci ve ikinci adıma aynı işlemleri yaparak giriş ve talep kısmını tamamlıyorsunuz. Tabii bu sefer satıcı olarak alıcının telefon numarasını girmeniz gerekiyor. Üçüncü adımda parayı yatıran siz değil, alıcı olacak normal olarak ve noter satış işlemlerinin tamamlandığını sisteme bildirdiğinde para sizin hesabınıza otomatik olarak geçecek. O yüzden kendinize ait banka hesap bilgileri paylaşmanız oldukça önemli arkadaşlar. Peki Devret bu işlemler için sizden kaç lira talep ediyor? Devretin sunduğu bu güvenli hizmet için talep ettiği tutar sadece 20 lira arkadaşlar. Satıcıdan kesilen bu bedelin 10 lirası devlete, 10 lirası da devrete gidiyor. Gayet açık ve anlaşılır bir dille anlattığımı düşünüyorum. Acaba yanılıyor muyum? Ama yine de aklınızda soru işaretleri varsa devret.com internet sitesine girerek sık sorulan sorular kısmına da bakabilirsiniz.
Devret bence gayet kolay, hızlı ve oldukça güvenli bir uygulama. İster alıcı olun, ister satıcı. Gönül rahatlığıyla arkanıza bakmadan, uykularınız kaçmadan arabanızı alın veya satın. Gerisini dolandırıcılar düşünsün. Şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.